Arkadaşlar, Güneş, yükselen Ay burcu Kova olan dostlarım, nasılsınız? Umuyorum iyisinizdir. Şükür ben de iyiyim. Ee, arkadaşlar şimdi dört on Nisan arasındaki enerjiyi görmek üzere hep birlikte bir okuma gerçekleştirmek istiyorum sizlerle. Evet, bir bakalım siz sevgili kovalar için bu hafta işler hangi yönde akabilir diyelim. Bir güç savaşı var sanki. Yakın çevrenizle bir ego savaşı olabilir, bir güç savaşı olabilir. Maddi konularınızda bir takım gelişmeler, güzellikler olabilir. Geçmişten gelen bir takım bağlantılar huzurunuzu kaçırabilir. Geçmişten gelecek bir takım etkiler bugüne yansıyabilir. Bu yansıyan şeyler sizi rahatsız edebilir. Aniden gelişen, geçmişle alakalı bir konu gündeminize gelecek arkadaşlar. Size, size burada tavsiyem kesinlikle ve kesinlikle içe bakmanız, öze bakmanız, kendinize bakmanızla alakalı. Ben hemen şuraya bir Rumi çekmek istiyorum arkadaşlar. Evet, her zamankinden biraz farklı olarak kartların sırasını değiştireceğim. Baki mutluluğun için sevin dedi. Ve değneklerin yedilisi aşk parlaklığı ejderhaları bile ürküten bir zümrüt gibidir. Bir tane daha istiyorum buraya. Kadehlerin içi olanı zevkler ve hoş şeyler ruh içindir. Tüm renkler benimdir. Şimdi arkadaşlar burada e, dedim ya yakın çevreyle ilgili bir sıkıntınız var sanki diye. Sanki egolarla ilgili bir savaş var gibi. Şimdi bir kısmınız için yakın çevresinde aile konularında bir takım e, ani gelişen olaylar olabilir. Bu sizi üzebilir. E, aileye karşı tutumunuzu değiştirmeniz gereken bir takım olaylar olabilir. Artı bir kısmınızın da eskiden kalan ilişkilerinde bir hortlama olabilir. Yani geri gelebilir. O kişiyle ilgili bir sorun önünüze düşebilir. Ani olarak gelişen bir takım şeyler olacak. Bunlardan kendinizi koruyabilmek için kesinlikle ve kesinlikle içe dönüp içte neler olduğuna bir dikkat edin demek istiyorum sevgili dostlar. Enerjiye bir bakalım. Evet. Denge, kıskançlık. Maddi konularda kıskanıldığınızı düşünüyorsanız doğru düşünüyorsunuz arkadaşlar. Bu ara sabrınızın sınandığı bir zaman diliminden geçiyor olabilirsiniz. Gerçekten bazı insanlar sabrınızı sınıyor olabilir. Ama şu düşüncelerden Allah'ın izniyle inşallah kuvvetlenerek çıkacaksınız. Maddiyatınızda kesinlikle ve kesinlikle bir artış olacak. Ama lütfen ve lütfen arkadaşlar e, dürtüsel hareket etmeyin. Öfkeyle hareket etmeyin. Hırsla hareket etmeyin. Elim özellikle burada arkadaşlar. Buraya şifa çalışsın diye elimi böyle koyuyorum. E, zaten kartlardan da elimi alamıyorum. E, çünkü ihtiyaç var burada, biliyorum o şifaya. Lütfen sinirlerinize hakim olun. Öfkenize hakim olun. Bu hafta böyle ani bir öfke patlaması yaşarsanız bu sizi biraz geriye düşürecek. E, biriktirmeyin, biriktirmeden konuşun, konuşmayı deneyin.
E, dengeye geldiğiniz zaman siz kazanacaksınız arkadaşlar. Güç kazanacaksınız. Maddi ve manevi güç kazanacaksınız. Bu kesinlikle böyle. Yani hiç farkında mısınız? Hiç böyle şeyler olmazdı. Yani elimi buradan çekemiyorum. Ee, İnşallah şifa e, benden aksın. Tekamülünüze karışmadan aksın ve şifa alın arkadaşlar. İnşallah bu hafta bu şifayı alırsınız. Şimdi bir bakalım içsel kartlar bize nasıl rehberlik edecekler. Akıntıyla gitmek, karşılaştırma. Arkadaşlar yani e, diyorum ya, maddi kaynaklarınız, maddi kaynaklarınızın artması böyle bazı insanlar tarafından kıskançlık, e, haset duygusuyla karşılanabilir. Hani neydi ne oldu yani gibi böyle size konuşabilirler, davranabilirler. Siz ne olduğunuzu biliyorsunuz. Boş verin, kimsenin bilmesine gerek yok. Umursamayın ve geçin. Yani lütfen o insanların sözlerini asla kapınıza takmayın. Daha e, sabırlı olmaya çalışın. Siz kendi kendinizi iyileştirin. Bu hafta çünkü sistemden size bir yardım da var. Geçmiş şifası gerçekleşebilir. Büyük bir ihtimalle geçmiş şifası gerçekleşebilir ama geçmişten gelecek o aşka karşı dikkatli olun arkadaşlar. Bir tek orada böyle hani kandırılma enerjisine çok sanki çok açık olacaksınız gibi hissettiriyor bana. Şimdi hadi meleklerden de güzel bir motivasyon duyalım. Bakalım melekler size bu hafta ile ilgili nasıl tavsiyelerde bulunacak? Nefes al. Kocaman derin bir nefes al ve bu konuyu meleklerine bırak. Tüm sıkıntıyı, endişeyi de güzel nefesle bırak ve ışılda dedi melekler. İşte takıyorsunuz demek ki melekler ve sistem yanınızda arkadaşlar. Yapmayın bunu kendinize. Coşkuyla atla, coşkuyla atla, gerisi gelecek dedi. Dedim ya, bir girişiminiz var. Maddi olarak gerçekten çok yükseleceksiniz. Etraftan bayağı haset duygularıyla da karşılaşacak olabilirsiniz. Şükret. Sen elindekilerin güzelliğinin farkına vardıkça daha büyük güzellikler de yaşamına akacak dedi melekler. Ee, çok şükür inşallah. Ee, sizler bunun farkında olun. Çok daha iyileri, çok daha güzel başarılar da size gelsin. Sizi bulsun arkadaşlar. Çünkü kovalar gerçekten çok yıprandılar. Çok çok yıprandılar. Emeklerinin karşılığını göremediler. Ee, o noktada inşallah Allah emeklerinizi karşınıza getirsin. Bir işaret kartı alalım. Ondan sonra zaten ara vereceğim. Olmazsa ezanın bitmesini bekleyeceğim. Evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan da öte farklılıklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın dedi. Dedim ya, geçmişten bir konu önünüze gelebilir arkadaşlar. Önce siz kendinizden bir emin olun bakalım. Kendinizden ne beklediğinizden bir emin olun. Kendi isteklerinizden emin olun. Ondan sonra karşıyı tekrar bir değerlendirin demek istiyorum sevgili dostlar. Geliyorum çok kısa.
Evet sevgili arkadaşlar, devam edelim kaldığımız yerden. Sizler için bir işaret kartı daha alıyorum. Serbest bırak. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak dedi. Gene göklerden aldığımız işaret. Evet, şimdi e, Rumi'yi çektik. Bir daha ihtiyaç var mı diye baktığımda tek bir kart alalım arkadaşlar. Bakalım. Dinarların ikilisi. Alametlerindeki yıldızlarla dönerim dedi. Ee, biraz kararsız enerjilerdesiniz arkadaşlar ama e, doğru yolu bulacağınıza eminim ben. Biraz kararsız enerjilerdesiniz. Amacına ulaştığında, güzellikler yaşadığında kutla dedi. Arkadaşlar bu ara şöyle birazcık alma verme dengenize dikkat edin. Gerekiyorsa da güzel aylar, güzel bir aydayız, güzel günlerdeyiz. Ee, sadaka verin. E, muhtaçlara yardım edin. E, bu size daha iyi hissettirecektir. Yönünüzü bulmanızı kolaylaştıracaktır arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişiler bakalım size ne söylüyor. üç tane kart çekeceğim. Siz bir, iki, üç diye numaralandırabiliriz de. Bir numara attı kendini. Beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim diyen bir kişi. iki. Seni çok arzuluyorum diyen bir kişi. Zaten şeytan kartı orada çıkmıştı arkadaşlar. İşte kaotik bir şeyler yaşayabilirsiniz. Üçüncü kişi ise seni seviyorum dedi. Şifa olsun inşallah. Beğendiğinizi umut ediyorum. Almanız gereken mesajları aldığınızı umut ediyorum arkadaşlar. Allah nasip ederse haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.